Tik tak. Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bayağı geliştim. En son video attığımdan sonra bayağı geliştim ben arkadaşlar. Bakın. Hesaba bakın. Her şey yirmi rütbe tek. Şunlar değil arkadaşlar. Şu altılı. Frank de bana yeni çıktı. Zaten Baby Sprout onlar yeni çıkmıştı. Onları bilirsiniz. Ve arkadaşlar dükkana ne geliyor? Kesip size göstereceğim arkadaşlar gıcıklığını. Evet arkadaşlar, Nani. Nani Chris. Retro Nani. Hemen alacağım. Ve Retro Nani geliyor arkadaşlar. Bu. Retro Nani arkadaşlar, ben bayağı beğendim. Güzelmiş aslında. Hemen gidip Nani'mizle deneyelim. Retro Nani. Ya arkadaşlar bak. Nani yeni. Bak Nani yeni, tamam. Nani yeni karakter. Hemen hemen bir kostümü geldi arkadaşlar. Tik çok eski, çok çok eski bir karakter. Biliyorsunuz. Ona da kostüm geldi. Kral Engistik. Bütün karakterler kostümü var. Ama arkadaşlar tek neden Rosa'nın yok arkadaşlar? Onu çok merak ettim. Ben bildiğiniz yani bilmiyorum. Belki bilmiyoruzdur ama ben Nani'nin brosuyumdur arkadaşlar. Bro. Bak ben duvar arkası sorabiliyorum şöyle arkası. Hadi. Dur şu takımdan biraz kaçalım. Hop. Arkadaşlar merak ettim. Şunu söyleyeyim. Sizin hiç yirmi üç olan on seviyeniz var mı? Çok merak ediyorum. Benim on seviyelerim yirmi iki rütbe. He, öyle. Bir ultimi doldurayım. Ben ultiyi çok şov yapıyorum arkadaşlar. Hop bom. Vurdum şimdi. Ultiyle onları bir patlatayım. Hop geldim geldim geldim. O kadar işte. Hop bum. Ya şu Dynamike ne sıkıntı çıkarsa bize. Hayır hayır, bir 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 geliyor. O Dynamike bir almış. Orada Jumpy var. Zaten bir burada ben birilerini mi gördüm? Piper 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 olamaz olamaz olamaz. Arkadaşlar sizi bekleme süresinde bekletmeyeyim. Hemen videoyu keseyim. Evet arkadaşlar geri döndüm.
Hop. Hadi be. Hesaplaşmaya kaldık arkadaşlar. Bugün de Retro Nani'yi tanıtıyorduk. Videonun başlığı bu olacak. Ya daha sabah oldu lan. Daha kahvaltı falan yapmadım. Hemen sizin için Retro Nani geldi. Videosunu çekiyorum arkadaşlar. Ve ben şuna inanamadım. Nasıl ben Nita'yı yirmi yapmıştım? Ve arkadaşlar artık bana Mega, Mega Kutu'dan bana bir şey vermiyor Supercell bak. Gittim arkadaşlar. Kupa yolundan on beş bin oldum. Mega kutuyu açtım. Bir şey şey tek sıcak egzoz karlım verdi. Ondan sonra buradan elli beşinci kademeye kadar gittim. elli beşinci kademede mega kutu açtım. Sonra gittim gittim altmışıncı kademeye. altmışıncı kademede mega kutu açtım. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Arkadaşlar bu sezonda herhalde ben sonlayacağım Brawl Pass'i. on kademe kaldı sonlamamıza. Zaten önceki sezon bildiğinize göre ben sonlamıştım. Bayağı iyi gidiyor benim hesap. Saklayayım şöyle. Bir deneyeyim. Nasıl bir bakalım arkadaşlar. Ya arkadaşlar biraz sesim az gelebilir. Neden hem sabah sabah bağıramıyorum arkadaşlar. Bir de mobilden şey e, sesi pek algılamıyor. İşte algılamıyor dediğim ses pek gelmiyor. Arkadaşlar ben çok beğendim saf gümüş şeyi. Çok güzel lan. on bin T L biriktirip ben bunu alırım ha, biliyor musunuz? Üf. Aa, bunlar sürekli mi arkadaşlar ben? Neyse ya, ne yapayım ben? Çıkayım. Ya arkadaşlar şarjım da bitiyor. Şarjım on iki kaldı. Leonard Carl. Bunu da sevdiğim bir kostümdür. Bir daha bir Retro Nani deneyelim arkadaşlar. Retro Nani güzelmiş arkadaşlar. Ben bayağı beğendim. Bu video biraz uzun, işte kısa olabilir arkadaşlar. Hem şarjım bitiyor. Hem de arkadaşlar şey, artık içerik bulamıyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar yeni oyunlara başlayacağım. P U B G'ye başlayacağım arkadaşlar. Zoba'ya başlayacağım. Kafa topuna başlayacağım arkadaşlar. Onlar da gelecek işte arkadaşlar. Ama bu videolar akşam gelecek arkadaşlar.
Hadi. Öl ya. Hop. Sen öldün. Hayır ya, çok sıkıntılı ya. Arkadaşlar bir de mobilin böyle işte üstüme değirince şey oluyor. Hışırtılı ses geliyor. Üstüme değdirmeden de çok zor oynuyordu. Çok zor oynuyorum. Hop. Vur Rico'ya, vur bir tane daha. Vur bir tane daha, indir. Kanka ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen? Hop. İşte bu kadar ya. İşte bu kadar ya. Nani'nin gücünü herkes bilecek. Nanik. Reis lan bu. Nanik. Nanik. Ha. Arkadaşım geldi. Güzel. La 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 la. Hatırladınız mı bu müziği arkadaşlar? Tabutçu reisler. Şu oğlum sen kime şek yapıyorsun? Ha, sen kimsin abi? Yazık ya. Yazık. Acayip yazık. Hayır. Hop. Ya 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 yuh ya. Arkadaşlar ben daha ne yapayım görüyorsunuz ya. Bir daha atalım. Bu maçtan sonra videoyu kapatacağım. Şarjım sekiz kaldı arkadaşlar. Daha kahvaltı falan da yapmadım. Kafam ağrıyor. Şu maçı da bir atalım. Sonra kapatayım videoyu arkadaşlar. Uh, la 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 la. Video eğlenceli olması için arkadaşlar her, her şeyi yapıyorum arkadaşlar sizin için. Sabah sabah kafam ağrıyor, ona rağmen video çekiyorum. Aa, kal gel buraya kal. La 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 la. <laughs> Hiçbir şey olmamış gibi katilim. Errey birim bam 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 bam. Ve kırıp hop hop hop. Arkadaşlar taktik çok iyi değil miydi ama? Taktik çok iyi değil miydi? Orayı kırıp o Errey Primo'yu saldırmam. Hop. Spike'ı buradan aldım. İnternet sıkıntısı inşallah gelmez. Bu bir şey yapmam. Sabahlar her şeyi ben yapıyorum. Eee, böyle geberirsin. Eee, eee, hop. Hayır, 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 hayır.
Abi nasıl? O El Primo seni de alır. Kaç. Bile bile yandı yüreğim. Yürü git abi. Onu öldürsen oğlum ne bekliyorsun? Satsana onu. Sat. Allah Allah, bizim bula da bak. Arkadaş bulmuş kendine. Satsana oğlum, ne bekliyorsun? Değil mi? Hayır hayır bak şarjım bitti işte arkadaşlar. Ben video kaydını izlemiştim. Şarjım beş oldu aslında, ekranın şey, ışığı kapanıyor ama sizde ekran ışığı kapanmıyor diye gözüküyor. O zaman güzel. Hadi ben de doğdum. Nerede diğer adamlar nerede? Tamam. Bitti arkadaşlar. Bu maç birinci olduk. Güzel. beş yüz yirmi altı kupa oldu. Neyse arkadaşlar. Bay bay. Dur. Ana menüye gireceğim. Hayır, şarjım da bitiyor. Ana menü, ana menü, ana menü, ana menü, ana menü, ana menü, ana, ana menü, ana menü. Şu an arkadaşlar bu ekran fotoğrafı değil. Şey, internetten dolayı böyle duruyor. Neyse bay bay arkadaşlar.